Her yıl 4 Şubat günü Dünya Kanser Günü olarak farkındalığın ve bilincin artmasını sağlamak, kansere karşı mücadelede önemli bir adım olan doğru bilinen yanlışlardan kurtulmak ve doğruların herkese ulaşmasını hedeflemek amacıyla dünya genelinde kutlanmaktadır. Kanser, beraberinde getirdiği sağlık sorunlarının yanı sıra maddi ve manevi yönden uzun süre mücadele gerektiren bir hastalık. Dünyada her yıl kansere bağlı 8,8 milyon ölüm gerçekleşmekte ve önümüzdeki 10 yıl içerisinde bu rakamın yılda 14 milyona yükselmesi beklenmektedir. Peki kanser dediğimiz şey ne? Kontrolsüz bir şekilde hücre çoğalması sonucu bir veya daha fazla organın normal fonksiyonlarında bozulma görülmesi durumuna kanser diyoruz. Uluslararası Kanserle Savaş Örgütü tarafından 2018 yılında yayınlanan bildirgede kanserle mücadelede dünya genelinde yapılması gereken ve vurgulanan iki önemli nokta var ve şu şekilde. Öncelikle kanser önlenebilir bir hastalıktır ve kanserde erken teşhis hayat kurtarır. Sağlıksız yaşam alışkanlıklarının değiştirilmesiyle 3'te 1 oranda kanser gelişimi engellenebilir. Kanser oluşumunu önleme konusunda alkolden ve tütün mamullerinden uzak durarak, sağlıklı beslenerek, yani yeterli miktarda meyve ve sebze ile lifli gıdalar tüketimimizi arttırarak, ideal vücut ağırlığını koruyup, ayrıca düzenli fiziksel aktivite yaparak, mesela her gün 30-40 dakika yürüyüş yaparak kanser oluşumunu önlemede oldukça önemli bir adım atmış oluruz. Ayrıca ultraviyole radyasyondan korunduğumuzda, mesleksel ve çevresel maruziyetlerimizin önüne geçtiğimizde kanser yükümüzü daha da aza indirgeyebiliriz. Erken teşhis ise tedavinin başarılı olması adına atılan ilk ve en önemli adımdır. Ülkemizde de yürütülen kanserde erken teşhis programları ile de kanserde erken teşhis oldukça önemsenmektedir. Kanser riskini arttıran faktörlerden bahsedecek olursak, sigara içmek, yüksek hızda bakteri ve virüse maruz kalmak, yüksek miktarda pestisit veya yapay kimyasallara maruz kalmak, aşırı alkol tüketimi, radyasyon, yağ ve yağlı besinleri fazla tüketmek, yetersiz taze sebze ve meyve tüketmek, yetersiz posa tüketimi, olumsuz çalışma koşulları, tuzlanmış, tütsülenmiş, dumanlanmış besinlerin fazla tüketimi maalesef ki kanser oluşumunu arttıran faktörlerdir. Obezite ve kanser arasında çok ciddi bir ilişki vardır. Özellikle yapılan araştırmalar gösteriyor ki meme kanseri, kalın bağırsak, rektum ve kan kanserleri görülme durumu obez bireylerde normal ağırlıktakilere göre daha fazla bulunmuş. Yağ tüketiminin yüksek olması obeziteye neden olurken yağlı besinler ve bozulmuş yağ tüketimi kanser yapıcı ve ilerletici maddelerin de tüketiminin artmasına neden olacaktır.
Ayrıca kadınlarda göbek bölgesinin yağlı olması ile meme kanseri arasında ciddi bir ilişki bulunmuştur. Peki diyetle kanserden korunmak mümkün mü? Araştırmaların çoğu genellikle sebze ve meyve, tam tahıl ve baklagillerden zengin beslenenlerde özellikle ağız boşluğu, yemek borusu, mide, kolon ve akciğer kanserlerinin daha az oranda görüldüğünü ortaya koymuştur. Diyetin koruyucu etkisini görebilmek için lif açısından, vitamin, antioksidan ve fitokimyasallar açısından zengin bir beslenme şeklini benimsemeliyiz. Kanserden korunmak için oldukça önemli bir rolü olan fitokimyasallardan bahsedecek olursak birçok farklı özelliğe sahip fitokimyasallar vardır. Antioksidan özelliğe sahip bu fitokimyasallar oksidatif hasara karşı koruyucu etki gösterirler ve kanser ve kronik hastalık riskini azaltırlar. Bazı fitokimyasallar hormon etkisi gösterirler. Mesela soyada bulunan izoflavan dediğimiz fitokimyasal insan östrojenini taklit ederek menopoz semptomlarını azaltır ve osteoporoza karşı koruyucu etki gösterir. Bazı fitokimyasallarsa enzim etkisi gösterir. Mesela östrojeni daha az etkili hale getiren enzimi uyarır ve meme kanserini azaltır. Bazı fitokimyasallar DNA replikasyonuna etki eder. Örneğin fasulyede bulunan fitokimyasal DNA replikasyonuna engel olarak kanser hücre çoğalmasını engelleyebilir. Acı biberde bulunan fitokimyasalsa DNA'mızı korur. Sarımsakta bulunan fitokimyasalların antibakteriyel etkisi vardır. Peki yeterli fitokimyasal alımını nasıl sağlarız? Yeterli fitokimyasal alımının en kolay yolu mevsiminde, doğal, organik, renk renk sebze ve meyveler tüketmek. Kansere karşı koruyucu olabileceğini göstermiş olan fitokimyasallar açısından zengin besinlerden bahsedecek olursak çilek, kiraz, böğürtlen, tahıllar, çavdar, yağlı tohumlar, keten tohumu, susam, fındık, ay çekirdeği, zeytin, soğuk sıkma bitkisel yağlarda bolca lignan içeren fitokimyasallar bulunur. Soya fasulyesi ve soya ürünlerinde bolca izoflavan dediğimiz fitokimyasallar vardır. Maydanozgillerden kereviz, kişniş, maydanoz ve yabani havuç zengin fitokimyasal içeriğine sahip besinlerimizdir. Patlıcangillerden domates, patlıcan, papatyagillerden de enginar zengin fitokimyasal içeriğine sahip besinler arasındadır. Turunçgillerden portakal, limon, greyfurt zengin fitokimyasal içeriğine sahip besinlerdir. Soğan ve sarımsağın içerisinde bulunan alilik sülfitler sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirmede yardımcı olduğu gibi kanser riskini artıran bileşiklerin vücuttan atılmasına da destek verir. Tümör gelişimini engelleyici özelliklere de sahiptir. Brokoli, karnabahar, lahana, Brüksel lahanası, şalgam gibi besinler yüksek miktarda sülforafan dediğimiz fitokimyasallar içerir. Bu sayede de kanserle savaşan enzimleri üretir. Yeşil çay, meyan kökü, siyah çay, üzüm ve üzüm çekirdeğinde bulunan polifenoller de kansere karşı koruyucu etki gösterdiği bilinen önemli fitokimyasallardandır.
Otlar ve baharatlara bakacak olursak zencefil, nane, biberiye, kekik, adaçayı, fesleğen, tumerik, kimyon, rezene zengin fitokimyasal içeriğine sahip baharatlar ve otlardır. Kanserde beslenme önerilerine devam edecek olursak, beslenmede proteinin kırmızı et yerine beyaz et ve tahıl ürünlerinden karşılanmasının kansere karşı koruyucu olabileceğine dair veriler bulunmakta. Yaklaşık 90 bin menopoz öncesi kadın üzerinde yapılan bir çalışmada özellikle adolesan dönemdeki protein kaynağını kırmızı et yerine beyaz et veya baklagillerle değiştirenlerde meme kanserinin daha az görüldüğü bildirilmiş. Besinleri pişirirken de dikkatli olmalıyız. Izgara, dumanlanma ve kızartma işlemleri sırasında kullanılan yüksek ısıl işlem sonucu kanserojenik karbonlar oluşabilir. Özellikle mangalda pişirilen etlerde daha yüksek oranda kanserojenik etki oluşmaktadır. Kızartma sırasında yağların yapısında bir takım değişiklikler oluşur. Kızartma yağlarının tekrar tekrar kullanılması kanserojen maddeler oluşumunu arttırır. Bu nedenle kızartmalara diyetimizde çok fazla yer vermemeli, kızartma yapılan yağlar süzülüp cam kavanozlarda serin ve karanlık bir yerde saklanmalıdır. Kızartma yağları en fazla 3 kez tekrar kullanılmalı, her kullanımda üzerine bir miktar yağ ilavesi yapılmalıdır. Daha az yağ gerektiren pişirme yöntemlerini denemek oldukça yararlı olacaktır. Örneğin patlıcan musakka yapmak için patlıcanları kızartmak yerine kaynayan suda 3-5 dakika haşlayalım veya yağlı kağıtta fırında pişirerek tüketmenin çok hafif ve sağlıklı olacağını göreceksiniz. Gün içerisinde tükettiğimiz tuz miktarına da dikkat etmeliyiz. Yani gün içinde 4 ila 6 gram arasında tuz tüketmeye gayret edelim. Kanser hücreleri sağlıklı hücrelere göre 3-5 kat daha fazla şeker kullanırlar. Yani şeker tüketimi kanser hücrelerini besler diyebiliriz. Paketli ürünlerde bol miktarda bulunan fruktoz veya mısır şurubu daha agresif kanser tiplerini doğurabilir. Sonuç olarak kanser artık korkunç bir hastalık değil, önlenebilir ve erken tanı ile iyileştirebilir bir hastalık. Yeme alışkanlıklarımızı, fiziksel aktivite sürelerimizi ve diğer çevresel faktörleri değiştirerek kanserle mücadelede çok ciddi bir adım atabiliriz.